Merhaba arkadaşlar. Gerçekçi ve Samimi Borsa Kanalı. Ben Mesut Bal. Bugün 26 Şubat 2021 Cuma saat 23.10. Arkadaşlar bundan önceki videolarımızda likidite analizi, cari oran, asit test oranı gibi videolarımızı çekmiştik. Burada temel analiz oranlarından birisi olan nakit oranı. Nakit oran likidite oranları içerisinde en az kullanılan orandır arkadaşlar. En muhafazakar yani en sağlamcı yatırımcılar tarafından kullanılır. Elde bulunan nakitlerin kısa vadeli borçların ne kadarını karşıladığı gösterir. Yani elimizde bulunan nakitlerle kısa vadeli borçlarımız neydi arkadaşlar? Bir yıl içerisinde ödememiz gereken borçlarımız ve yükümlülüklerimizdi. Elimizdeki nakitlerle bu ödememiz gereken bir yıl içerisindeki borçlarımız ve yükümlülüklerin ne kadarını ödeyeceğimizi gösteren orandır arkadaşlar. Nakit oranının formülü nakit ve benzerleri bölü kısa vadeli yükümlülükler arkadaşlar. Elimizdeki nakit ve benzerlerini kısa vadeli yükümlülükler, kısa vadeli borçlarımızın böldüğümüz zaman arkadaşlar bunun kaç çıkacağı, ne kadarını karşıladığı bu formülle hesaplanıyor arkadaşlar.
Cari oran ve asit test oranlarıyla karşılaştırdığımızda nakit oranda ticari alacaklar ve stok gibi ana dönem varlık kalemleri hesaba dahil edilmez arkadaşlar. Neymiş? Stoklarımız ve ticari alacaklarımız arkadaşlar cari oran ve asit oranına göre karşılaştırdığımızda bu hesapta dahil olmuyor arkadaşlar. Yani stoklarımızı yok sayıyoruz. Ticari alacaklarımızı yok sayıyoruz. Nakit ve benzerlerini sadece kısa vadeli yükümlülüklerimize bölüyoruz. Bu şekilde bu oranı hesaplıyoruz. Bu oran eldeki nakitlerin bir yıl içerisinde ödenecek borçları karşılama oranıdır arkadaşlar. Bir yıl içerisinde ödeyeceğimiz toplam borçlarımızı elimizdeki nakitlerle ne kadarını karşılayacağımızı gösteren bir oran arkadaşlar. Bu oran daha çok kriz ortamlarında, alacaklarımızı tahsil edemediğimiz ortamlarda, sıkıntılı ortamlarda daha çok önem kazanıyor arkadaşlar. Yani şirket alacaklarını tahsil edemezse ve stoklarını da satışa çeviremezse borçlarının ne kadarını eldeki nakitlerle ödeyebilir, bunu gösteriyor. Yani kriz bir ortam geldi, satış yapamıyor, satışlar çok az ya da olmuyor. Alacaklarımız var fakat alacaklarımızı tahsil edemiyoruz. Kötü bir ortam geldi. Ne yapacağız? O zaman bu oran işte önemli kazanıyor. Eğer elimizdeki nakit oranımız iyiyse, yani 1 olursa bu demektir ki bir yıl içerisindeki tüm borçlarımızın tamamını elimizdeki nakitlerle karşılıyoruz demektir arkadaşlar. Bir yıl içerisinde hiçbir sıkıntı çekmeyeceğiz anlamına gelir. Yani elimizde bir oranı çıkarsa burada nakitlerle kısa vadeli borçlarımızın tamamını karşılayacağız anlamına gelir ve hiçbir sıkıntı çekmeyeceğimiz anlamına gelir. Fakat 0.50, yani yarısını bile bir yıl içerisinde karşılayacağımız elimize nakit varsa 0.50 bile çıksa bu oran yine de güvenli bulunuyor arkadaşlar. Çünkü hani ne kadar satamazsak da elimizdeki malları, ticari alacaklarımızın da tamamını da alamazsak ama yine de bir kısmını alacağımızı düşündüğümüzde 0.50 yeterli gibi gözüküyor. Fakat 1 olursa bir yıl içerisinde hiçbir sıkıntı kesinlikle çekmeyeceğimiz anlamına geliyor arkadaşlar. Bu yüzden bu oran kriz durumlarında şey yapıyor, önemli kazanıyor. Bu oran işlerin iyi gitmediği dönemlerde önem kazanır arkadaşlar. Bakın.
Kriz dönemlerinde alacak tahsilinde veya satışlarda sorunlar oluşabilir. Olmuyor mu? Oluyor. Bazı dönemler oluyor, satışlar olmuyor. İşte şey oluyor, piyasada sıkıntı oluyor, satışlar azalabiliyor veya olmuyor. Herhangi bir sorun çıkabiliyor. Böyle kötü durumlarda bu nakit oranı bizim için önemli bir gösterge arkadaşlar. Bu durumda güçlü nakit oranına sahip şirketler, yani elimizde bir oran varsa arkadaşlar, en az bir varsa bir demek ki kısa vadeli borçlarımızın tamamını karşılıyoruz anlamındadır. Bu durumda güçlü nakit oranına sahip şirketler yeni bir borçlanmaya gitmeden, yani şimdi bizim borcumuz vardır ama elimizde nakit oranımız bir olursa yeni bir borçlanmaya gerek kalmadan bir yıl içindeki bütün borçlarımızı ödeyebiliriz. Firma hiçbir sıkıntı çekmez. Fakat olmadığını düşünürsek yeni bir borçlanmaya gitmek zorunda kalırız. Yeni bir borçlanmaya gitmeden kriz dönemini atlatabilir ve durumdan zararsız çıkabilir. Şimdi bizim durumumuz iyiyse, bu oranı karşılama oranımız 1 ise bir yıl vadedeki borçlarımızın tamamını karşılayabiliyorsak yeni bir borçlanmaya gitmeden, yeni bir yükün altına girmeden, yeni bir faiz ödemeden, finansman gideri arttırmadan bu borçlarımızı ödeyebiliyorsak arkadaşlar krizden de zararsız çıkabiliriz. Kriz bittikten sonra da işler düzeldiğinde zaten firma yine yoluna devam edecektir. Bu oran bunun için önemlidir arkadaşlar. Arkadaşlar videolarımızı beğeniyorsanız like atmayı unutmayınız. Bol bol yarın yorum yazmanızı istiyorum. Beğenen arkadaşlar çevresindeki arkadaşlara kanalımızı tavsiye ederlerse, abone sayımız artarsa çok mutlu oluyorum. Abone olmadan seyreden arkadaşlarımız abone olmalarını tavsiye ederim. Beğenen arkadaşlarımız abone olmadan seyredeceklerini abone olarak seyrederlerse, onlar da yorum yazarlarsa, like atarlarsa çok memnun olurum. Bol kazançlı, sağlıklı günler dilerim arkadaşlar. Sevdiklerinizle ve ailenizle mutlu günler. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.